Evet, tekrardan merhabalar. Kravatımızı değiştirdik. Bundan bir beş altı video böyle gidecek. Sonra bakacağız. Anlaşamıyoruz Selim'le. Açık giyme diyor. Onu giyme bunu çıkar diyor. Bir şey diyor. Çözmeye çalışıyoruz. Aramızda çeşitli problemler yok değil. Ee, ne yemek yediniz diye merak edenler olabilir. Takip edenler merak ediyor olabilirler. Takipçilerimize buradan <laughs> söylüyoruz. Selim kahvaltı yaptı. <laughs> Ben Selim'i sattım. <laughs> Açık konuşuyor. Ertuğrul Bey geldi. Onunla beraber dedi ki yemeğe gidelim dedi. Biz yemeğe gittim. He, ne yedi? <laughs> Selim diyor ki ne yediniz söylen diyor. Çok bir şey yemedik yani çok şükür. Ekmek arası kavurma vardı. Ekmek arası kavurma yedik. Üç çeyrek diye bir şey söylediler. Çok mu üç çeyrek bilmiyorum ama biraz geldi bir yarım ekmeğe ama. Bu konuları, bu konuları <laughs> Selim de kahvaltı yapmış. Yani. Afiyet olsun kardeşim. Hafif olması güzel olur. Ben hafif bir şey yiyeyim diye çok uğraştım. Olmadı. Farkında mısınız bak. Ta yemekhaneye kadar çıktım aslında. Ama o ara Ertuğrul Bey geldi. Gidelim mi hocam deyince. Bana da öyle şey deyince ben duramıyorum. Madem öyle gidelim dedim, gittik. <laughs> Üç çeyrek yedim geldim yani. Evet, basit konusunu bitireceğiz. İki bölümümüz kaldı temel matematik için. Yani aslında konu bu, bu kadar değil. Daha da geniş ama temel matematik kısmının yeterli bir bölüm olacağını düşünüyoruz. A kare küçük A veya x kare küçük x diye bir ifade var. Bakın soruların başında bazen bunu yazarlar. İkisinden birini. A kare küçük A veya x kare küçük x yazarlarsa bu sayının sıfır ile bir arasında olduğunu gösterir. Tekrarlıyorum. Bu sayının sıfır ile bir arasında olduğunu gösteriyor. Yani ne demek istiyorum? Yani soruda x kare küçük x yazmışsa siz bunu görü görmez hemen şunu yazacaksınız. Bu şunu gösteriyor demektir. X demek ki sıfır ile kaç arasında? bir arasında. Peki soruda x kare küçük eşittir x yazmışsa, eşitlik varsa bu da şunu gösterir arkadaşlar. Bu ifadede şunu gösteriyor demektir. O zaman sıfır küçük eşit x, o da küçük eşit biri gösteriyor. O zaman eşitlik vardır. Burada eşitlik yoktur. Anlaştık mı? Bakın burada eşitlik yok. Burada eşitlik var. Bakalım şimdi neymiş? Bir tane örnek vermişiz. Demiş ki x kare küçük x olmak üzere üç x artı dört, çok önemli burası, İfadesini alacak kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soru sormuşuz. Önce x kare küçük x'i gördük. Ne yazdık hemen? sıfır küçük x küçük bir yazdık. Ben şuraya tekrar soruyu çözmek istiyorum. sıfır küçük x küçük bir yazdık. Bana ne lazım? Bana üç x artı dört lazım. Doğru mu? Bana üç x artı dört lazım. üç ile çarptık burayı o zaman. Şöyle. üç kere sıfır, üç, sıfır oldu. Küçük üç x. O da küçük üç gelmiş oldu. Bir de dört lazımdı. dört ekledik her tarafa. Şöyle. Ne oldu yani? dört küçüktür üç x artı dört oldu. O da küçüktür yedi olmuş oldu. Sayımız dört ile kaç arasında yani? yedi arasında geldi. Kaç farklı tam sayı değeri alır demiş. Bu arada kaç tane tam sayı değeri var? Bir tane beş var, bir tane de kaç var? altı var. beş ile altı yani toplamda iki tane tam sayı alır diye yorum yaptık. Anlaşıldı mı? Tekrarlıyorum. Bir sorunun başında x kare küçük x, a kare küçük a, a kare küçük eşit a, x kare küçük eşit x görürseniz bu sayının sıfır ile bir arasında olduğunu gösterir. Eşitlik varsa eşitlik vardır, yoksa yoktur. Koymayacaksınız. Sorulara başlayalım.
Ana bir hat belirlemişiz burada biz. Demişiz ki soruların başı için x kare küçük x olmak üzere. Hepsinde aynı ifade var. Tek tek yazmayalım dedik yani. E tamam. Ha, ifadelerin çözüm kümelerini bulunuz demiş. Şimdi bakalım şöyle. Hemen x kare küçük x değil mi zaten? Evet. X sıfır ile kaç arasındaydı? bir arasındaydı. iki x demiş. iki ile çarpalım şöyle. Ne oldu o zaman? sıfır küçüktür. iki x küçüktür. Kaç olmuş oldu? iki. sıfır ile iki arasında çözüm kümesi bulunuz demişiz. sıfır ile iki arasında açık açık yazmam yeterli. Eşitlik olsa, yani x kare küçük eşit x olmuş olsa sıfır ile iki arasında eşitlik olacak. Başka bir farklılığı yok yani. Ona eşitlik verip vermemek çok bir şey değiştirmez. O yüzden vermemişiz. Devam ediyoruz. beş x artı üç sormuş. Şurayı bir çizelim isterseniz. Şöyle yapalım. Şöyle. Tamam. sıfır küçüktür x küçük bir oldu mu? Oldu. beş ile çarpalım. Şöyle. sıfır küçük beş x oldu. Küçük beş olmuş oldu. Artı üç diyor. Görüyorsunuz. Her tarafa ne yapacağım o zaman? üç eklemem gerekiyor. Artı üç. İfadeyi elde ediyorum yani arkadaşlar. Şimdi buradaki beş x artı üç gördüğüm ifadeyi sıfır küçük x küçük birden elde etmeye çalışıyorum yani. Anlaşıldı mı? Edelim. Ne oldu yani burası? üç oldu. Küçüktür beş x artı üç oldu. O da küçük kaç gelmiş oldu? sekiz. Bulduk mu beş x artı üç? Bulduk. Evet. Bu ifade üç ile kaç sekiz arasında ne demişti? Çözüm kümesini bulunuz. Bir de kaç tam sayı değeri alır falan da diyebilir. dört, beş, altı, yedi alır mesela. Çözüm kümesinde kaç bunun arkadaşlar? üç ile sekiz açık açık yazabilirsiniz yani. Anlaşıldı mı? Çok da uğraşmaya gerek yok. Bak geliyor bak. Geliyor. Olta geldi. Haydi bakalım. Vardı öyle bir şey. Olta geldi. Haydi. Dikkat edeceksin buraya. Tıkat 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 bölüm burası. Bak çıkımsız sorular koymuşum. Neler yaptık ya bu kitap için. Neler yaptık. Allah neler yaptık ya. Şimdi sıfır ile bir arasında mı x'imiz? Evet. Bununla başlıyor soru zaten. Eksi yedi x lazım. Bak bak Yılmaz. Bak eksi yedi x lazım. Yani ifade yedi ile çarpmayacağız. Eksi yedi ile çarpacağız. Ve ben diyorum ki burada şöyle yapın. Eksi ile çarparken yön değişecekti ya. Sondan başa doğru yazalım. Önce sondakini çarparak alalım bu tarafa. Aldım sonda eksi yedi oldu. Küçüktür eksi yedi x oldu. Küçüktür kaç oldu? sıfır. Görebildik mi? Bak eksi yedi oldu. Eksi yedi x oldu. sıfır olmuş oldu. Sonra artı üç mü var? Evet artı üç var. Her tarafa üç ekleyelim şöyle. Artı üç, artı üç, artı üç. Ne oldu yani? Eksi dört geldi. Bakın şurası dikkat edin. Küçük eksi yedi x artı üç oldu. O da küçük kaç gelmiş oldu? üç gelmiş oldu. Bulduk mu? Bulduk bakın ifadeyi. Şöyle. E tamam, ne sormuş bana peki? Bu çözüm kümesi sormuştu. Eksi dört ile kaç arasında o zaman? üç arasında açık açık. Mesela kaç farklı tam sayıları alır diyebilir. İki soru çözmüş olalım. Kaç farklı tam sayıları? En küçük tam sayı değeri kaçtır diyebilir. En büyük zıkım kaçtır diyebilir. En küçük tam sayı değeriyle en büyük zıkımın toplamı kaçtır diyebilir. Bunların hepsine şu an cevap verdik biz. Kaç o da? Eksi üç ile başlıyor. Eksi iki alır. Eksi bir, sıfır, bir ve iki alır. Alacağı tam sayı değerleri de bunlar. Anlaşıldı? Bu da benden. Normalde bu yok. Kendi cebimden veriyorum. Önemli değil yani.
Devam. Dördüncü soru sıfır ile bir arasında mı x'imiz? Bu ifadeyi ne yapacağız? Elde edeceğiz. dört ile çarpalım. Çarp ne oldu? sıfır küçük dört x küçük dört oldu mu? Oldu. Sonra ne yapacağız? bir eklememiz lazım. Artı bir ekleyelim. Evet. Ne oldu yani? bir küçük dört x artı bir. O da küçük beş oldu mu? Oldu. Sonra ne yapacağız? ikiye mi böleceğiz? Bölelim. Ne oldu yani? bir bölü iki. Evet, küçük dört x artı bir bölü iki. O da küçük ne oldu? beş bölü iki olmuş oldu. İfademiz şu. Bakın bunu da boyayayım şöyle. Şöyle yapayım. Bak bak bak. Ya sana bunları kim yaptı acaba ya? Böyle kim yaptı deyince de hani kimse bunu yapmıyor demiyorum. Şaka yap, takılıyor ama. Şimdi yanlış anlaşılmasın. O yaptı, bu yaptı. Kimse, hep herkes bizim kardeşimiz. Herkes yapabilir tabii ki de. Biz kendimiz havaya giriyoruz şuradaki. Hep isterim ikideki havalanıyor şurada yani bize karışmayın. Evet bakalım ne geldi şimdi? bir bölü iki ile kaç arasında sayımız? beş bölü iki arasında. Açık mı? Evet açık açık. Sadece sorunun başında eğer x kare küçük eşit x olsaydı kapalı olacaktı. Burada ona gerek ve ihtiyacımız yok. Tamam. Evet devam. beş. Sayımız kaçta kaç arasında? sıfır ile bir. Hanimiş neredeymiş? sıfır ile bir. Ne lazım? beş x artı üç bölü iki mi lazım? Çarp beş ile. Korkma. Çarp ne oldu? sıfır küçüktür beş x. O da küçük beş oldu mu? Evet. üç mü lazım? Artı üç mü ekleyeceğiz? Ekleyelim. Artı üç oldu. Artı üç oldu. Artı üç oldu. Ne oldu yani? Şu oldu. üç küçük beş x artı üç. O da küçük kaç geldi? sekiz. Ne lazım? Bölü iki mi lazım? Böl ikiye de. Böl ikiye de böl. Ya bir şey yok. İfadeyi elde et ya. Ya buna bir alış. Ya bunu bir yap ya. ikiye böl. Ne oldu yani o zaman? üç bölü iki. Evet. Küçük beş x artı üç bölü iki. O da küçük kaç oldu? dört olmuş oldu. İfadeyi bulduk. Bize çözüm kümesi sormuştu. Çözüm aralığı sorulmuştu. O zaman şöyle yazılır. üç bölü iki ile evet dört arasında açık açık. Anlaştık mı? Sorunun başında şurada eğer x kare küçük eşit x deseydi o zaman kapalı kapalı. Bir şey yok orada. Havaya girme yani. Hocam siz kolay çözdünüz hocam. Soru bize soruyorsun. Öyle bir şey yok. Aynı şey. Altıncı soru basitmiş, hemen yapalım. Nasıl, nasıl başlıyor? sıfır küçük x küçük bir ile başladık mı? Evet. Ne lazım bana? Bana ne lazım? Eksi iki x lazım. Eksi iki ile çarpıyorum. Negatif bir sayı çarparken de kolay, bak bak buraya, kolay olsun diye küçükten büyüğe doğru, sondan başa doğru yapacaksınız. Ben ya kavurma iyi yemişim ha. Değil mi? Dersi iyi anlatıyorum. Nasıl kanka? He? Sana da ısmarlayayım. Ayıp ediyorsun kanka. Canı sağ olsun. Attık attık attık. Ne oldu şimdi? Bak şu an çok vicdan yaptım ha. Şu an dersi yapıyorum, gel bana sor. Ne oldu? Eksi iki küçüktür sıfır. Ne sıfır? Bak gördün mü? Çok. Allah'ın sopası yok ki işte. Görüyorsun değil mi? <laughs> Eksi küçük. Evet. Eksi iki x. O da küçük sıfır olmuş oldu. Sayımız eksi iki ile kaç arasında yani? Sıfır arasında. Açık. Açık. Anlaştık mı? Bakın sayımız eksi iki ile sıfır arasında. Açık, açıktır. Tamam. Yedinci soruyla devam ediyoruz.
Bu ara bir şarkı dinliyor. Söylenmedi hiç. Merve miydi onu söyleyen? Simge. Ha, Simge söylüyormuş. Şimdi iki video çekip onu dinleyeceğiz. Söylenmedi hiç şarkısı var. Arada dilimize dolandı yani. Evet. Yedinci soru şuraya çözelim. sıfır küçük x küçük bir mi? Bana ne lazım? dört x artı on mu lazım? dörtle mi çarpacağız? Hanimiş neredeymiş? sıfır küçük dört x küçük dört mü? Artı on mu lazım? on mu ekleyelim? Artı on yaptık. Artı on yaptık. Artı on yaptık mı? on küçüktür dört x artı on oldu mu? O da küçük on dört mü? on ile on dört arasında mı sayımız? İkisi de ne? Açık olarak. Hangi tam sayı değeri alır deseydi on bir, on iki, on üç tam sayı değerlerini alır diyeceksiniz. Son soruyla bitiriyoruz. Hadi bakalım. Ben olsam şöyle yaparım. Bakın şu ifade karışık gibi duruyor. Payda eşit bence. Eşit payda çünkü üç bölü ikiyle çarpmak biraz bizi yorar. Gerek yok buna. Bence bu ifadeyi şöyle düzenleyelim biz. Burası ne aslında? üç x artı bir bölü iki. İfade böyle daha düzenli olur yani. üç x artı bir bölü iki yazarsanız daha mantıklı. Peki yapalım biz şimdi burayı. Sayımız neydi? Şuraya bir çizeyim bir saniye. Şöyle çizdik. Sayımız sıfır ile kaç arasında x'imiz? bir arasında mı? Bize üç x artı bir bölü iki mi lazım? üç ile çarptık mı? Ne oldu yani? sıfır küçüktür üç x. O da küçük üç mü oldu? Artı bir mi lazım? bir mi ekleyelim? Hanimiş neredeymiş? bir küçük üç x artı bir küçük dört mü? Bir de ne lazım? ikiye mi böleceğiz? ikiye mi böldük? Böldük mü? Mutlu musun? bir bölü iki küçük üç x artı bir bölü iki küçük iki mi oldu? Yani ifade bir bölü iki ile iki arasında geldi. Peki bunun çözüm kümesi nasıl yazılır diye sorarsanız da bir bölü iki virgül iki açık açık olarak yazılır. Hangi tam sayı değerini alır veya kaç farklı tam sayı değeri alır deseydi de o zaman orada sadece bir var değil mi? Evet, bir dışında tam sayı değeri bu ifade ne yapmaz? Almaz. Sorunun başında eşitlik koysaydı sadece onlara eşitlik koy. Kapalı aralık yapacaktık. Farklı bir şey yok. Tamam mıdır? Fit to size'a bakalım. Fit to size'da baktık. Evet, fit to size'da hepsini çözmüşüz. Evet, sonlardayız. Özel durumlar bir, özel durumlar ikiyi çözeceğiz. O ikinci durum aslında işaret belirleme ile alakalı. Özel durum diye yazdık ama işaret belirleme soruları var bir de bunlar. Temel kavram testlerinde de çıkıyor. Bazen basit testi konusunda çıkıyor. Onu da yapıp bu konuyu temelini atmış olacağız. Sonra sırada mutlak değer geliyor. Evet, ne diyoruz her zaman olduğu gibi? Burayı çözüyorsun. Pekiştirme testini çözüyorsun. Çözemediğine bakıyorsun. Sonra tekrar yanıma geliyorsun. Ne diyorum? Evde yalnız kalmayın. Fotokopi almayın. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.